Tamam, kapat.
Ve öylesine bağlıyız ki yaşama, umuda ve yarına. Hiçbir şey gölgeleyemez onu. Sarsılmaz bir çınar gibi uzanıyor göklere sevgimiz ve dostluk, kardeşlik, barış için.
Günler, aylar, yıllar, umudun harmanı devşirip ulaşacak güne, yarına. Merhaba, merhaba doğan güne, açan güle, işliye, işsize, anaya, bacıya, kardeşe merhaba.
Sorgulayabilmek geçmişi, kurabilmek köprüleri, güzel yarınlara merhaba. İnsana, insanlığa merhaba. Amacımız paylaşmak yaşamı, mutlulukta olduğu kadar kederde de bizden size, hepinize Cem Vakfı Çorlu Şubesi'nden sıcak, candan, candan da sıcak diyoruz ki merhaba. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimiz için bir dakika saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyoruz. Değerlerini, mutluluklarını, inançlarını, ağıtlarını, ibadetlerini anlatan, yaşatan türkülerimiz, deyişlerimiz kültürümüzün temel kaynağıdır.
Tarihler boyunca süregelen geleneği yaşatan ozanlarımız bizlere telli Kur'anları ile dilden dile, ilden ile dünyanın her köşesine taşımış ve aktarmışlardır.
Fuzuliler, Nesimiler, Pir Sultanlar, Yunus Emreler, Aşık Veyseller, Mahsuni Şerifler, Muhlis Akarsular.
Alınmış abdestim aldırırlarsa, kılınmış namazın kıldırırlarsa, size şah diyeni öldürürlerse ben de bu yayladan şaha giderim.
Pir Sultan Abdalım, dünya durulmaz. Gitti giden ömür geri dönülmez. Gözlerim de şah yolundan ayrılmaz. Ben de bu yaylada şaha giderim.
Haksızlığa karşı direnmişler,
Ey sevdiğim, sana şikayetim var. Ne sevdiğim belli, ne sevmediğin. Ben de bir insanım, bir de canım var. Ne sevdiğim belli, ne sevmediğin. Zalimsin oy, hainsin oy.
Kâhı sevdiğine sitem etmişler.
Şimdi tersinedir dünyanın işi. Yahlı durur iken yavan satılır. Altını sarf etmez doğru bir kişi. Eğri tunç çıkınca hemen satılır.
Değerli adamlar kaldı yalnız. Değersizler elde gezer tertemiz. Alan kör, satan kör, kantar ayarsız, buğdaydan pahalı saman satılır.
Diyerek adaletsizliği, vurdum duymazlığı dile getirmişler.
Dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır.
Her kim olursa bu sıra mazhar, dünyaya bırakır ölmez bir eser. Gün gelir Veysel'i bağrına basar, benim sadık yarim kara topraktır.
Diyerek doğayı, toprağı, emeği sevdirmişler.
Nazlı yar bir derde giriftar olmuş, hayali gönlüme gelip gidiyor. Dedim kaşı kara, yar sana da ne oldu? Gül günü, gül yüzün solup gidiyor.
Yar senin derdine ortak olayım. Demir çakıp giyeyim, derman bulayım. Eğer öl dersen dünden öleyim. Nice koç yiğitler ölüp gidiyor.
Diyerek sevginin sınırsız, karşılıksız, ser, can, mal vermek olduğunu söylemişler.
Tarih boyunca bizlere altın sözleriyle yol gösteren, isimlerini sayamadığımız şairlerimiz, ozanlarımız, dervişlerimizi şükranla anmak için sizlerle bu türkü dinletisini paylaşmak istedik.
Kendi içimizde var olan Cem Vakfı bünyesinde hizmet eden ve yetişen genç dostlarımız bugün sizlere deyişlerini ve türkülerini sunacaklar. Gönüllerinizin demlenmesi umuduyla iyi dinlemeler diliyoruz.
Şimdi Birgül İstek türküleri ve deyişleriyle sizlerle.
Ne eylesem mekana, her yanı toz ile duman, bir canım var o da kurban. Bak sana geldim can, sana geldim.
Ne deyim eylesem mekan, her yanı toz ile duman. Bir canım var yola kurban, bak sana geldim, can sana geldim. Bir canım var yola kurban, bak sana geldim, can sana geldim. Su getirdim gözlerimle, yaram saralım ellerimle. Şah Hüseyin'im Kerbelam ben, bak sana geldim, can sana geldim. Şah Hüseyin'im Kerbelam ben, bak sana geldim, can sana geldim. Izdırabım gelmez dile, mazlumlar hep çeker çile. Paramparça yüreğimle bak sana geldim, can sana geldim. Paramparça yüreğimle bak sana geldim, can sana geldim. Su getirdim gözlerimle, yaram saralım ellerimle. Şah Hüseyin'im Kerbelam ben, bak sana geldim, can sana geldim. Yarim derdini ver bana, dermanın olayım senin. Bülbül gibi cemaline, aşığın olayım senin. Bülbül gibi cemaline, aşığın olayım senin. Dost yak beni, yandır beni, aşk elinden kaldır beni. Dost yak beni, yandır beni, aşk elinden kaldır beni. Sarhoşuma yıktır beni, destanın olayım senin. Sarhoşuma yıktır benim, destanın olayım senin. Can kuşunu bana uçur, aşk elinden bade içir. Can kuşunu bana uçur, aşk elinden bade içir. Hırka ile şaldan geçir, hür yarın olayım senin. Hırka ile şaldan geçir, hür yarın olayım senin. Seyfullah der benim hocam, kendinden ayırma nice. Seyfullah der benim hocam, kendinden ayırma nice. Gahi gündüz gahi gece, mihmanın olayım senin. Gahi gündüz gahi gece, mihmanın olayım senin. Ey yolcu bu yola gireyim dersem, yolun batağında durma ha durma. Ali yar ali yar ali yar, durma ha durma. Dem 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 dem, durma ha durma. Bektaş Veli'ye olduysa talip, eline beline diline sahip. Hüseyin'in aşkına.
Ali Ali gözyaşı döküp Yezid'e fırsatı verme ha verme. Ali yar, Ali yar, Ali yar, verme ha verme. Dem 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 dem, verme ha verme. Ey Rızam bu yola çevir yüzünü, erenler dilinden söyle sözünü. Bir sultan abdala bağla özünü, Yezid'e fırsatı verme ha verme. Ali yar, Ali yar, Ali yar, verme ha verme. Dem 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 dem, verme ha verme. Sema erenlerindir, şarka girenlerindir. Bu yola kardeş girmez, doğru sürenlerindir. Ali yar, Ali yar, Ali yar, şahım Ali yar. Dem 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 dem, dem Ali'nindir, dem Ali'nindir. Şahin bakışım, bülbül avazım, bir eli kadehte, bir elimde sazım. İşte ben gidiyorum, kanahu gözlüm, kanahu gözlüm. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Harami çok engel arada, engel arada. Unutma sevdiğim, ben de sırada. Kendi gider ama gönül burada. Ne sen beni unut, ne de ben seni.
ne de ben seni. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Bu Ahmet'im gül, gül benzi soluk, gül benzi soluk. Serimize yazılmış ayrılık. Vallahi sevdiğim gönüller birlik. Ne sen beni unut, ne de ben seni, ne de ben seni. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Hudey hudey hudey, dem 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 dem.
Birgül arkadaşımıza bir kocaman alkış, yüreğine sağlık, teşekkür ediyoruz.
Şimdi İlkcan Korkmaz kardeşimiz türküleriyle bizlerle.
Ak meleğimi göç eylemiş yurdumdan, havalanmış minnet etsem iner mi? Can çıkmazsa o kurtulmaz bu demden, alev almış ateş dağı süner mi?
Göç eylemiş yurdumdan, havalanmış minnet etsem iner mi? Can çıkmazsa o kurtulmaz bu demden, alev almış ateş dahi söner mi? Can çıkmazsa o kurtulmaz bu demden, alev almış ateş dahi söner mi?
Dertli olanlara elbet zor gelir, geniş dünya tek başına dar gelir. Ellere yaz bahar, bize kış gelir, ben yanarım eller beni kınar mı? Ellere yaz bahar, bize kış gelir, ben yanarım eller beni kınar mı? Metiniyem daha giymem ağları, bir an olsun şamşının elleri. Sele veren dağı taşı çölleri, aklı olan bu dünyaya kanar mı? Sele veren dağı taşı çölleri, aklı olan bu dünyaya kanar mı? Bir güzelin aşığıyım erenlere, bir güzelin aşığıyım erenlere, onun için taşa tutar el beni. Onun için taşa tutar el beni. Gündüz hayalimde hey hey, gece düşümde. Gündüz hayalimde hey hey, gece düşümde. Kumdan kuma savuruyor yel beni.
Kumdan kuma savuruyor yel beni. Al gül olsam, al gerdana sokulsam, al gül olsam, al gerdana sokulsam, köle olsam pazarlarda satılsam, köle olsam pazarlarda satılsam. Pir Sultan Abdalım hey hey gamzeler oktur. Pir Sultan Abdalım hey hey gamzeler oktur. Hezaran sinemde yaralar çoktur. Hezaran sinemde yaralar çoktur. Benim senden özge özge sevdiğim yoktur. Benim senden özge özge sevdiğim yoktur. İnanmazsan ol Allah'a sor beni. İnanmazsan ol Allah'a sor beni. Ötme bülbül ötme, sen değil bağım, tükendi fitilim, eridi yağım. Dost senin derdinden ben yana yana, ya dost ya dost ya dost dost. Deryadan bölünmüş sellere döndüm, deryadan bölünmüş sellere döndüm. Vakitsiz açılmış güllere döndüm. Dost senin derdinden ben yana yana, Ya dost, ya dost, ya dost, dost. Haberin duyarsın peyikler ile, haberin duyarsın peyikler ile, yaramı sarsınlar şehitler ile, kırk yılda da gezdim geyikler ile. Dost senin derdinden ben yana yana, ya dost, ya dost, ya dost, dost. Abdal Pir Sultanım doldum eksildim, Abdal Pir Sultanım doldum eksildim, yemeden içmeden sudan kesildim, halkımı sevdiğim için asıldım. Dost senin derdinden ben yana yana, ya dost, ya dost, ya dost, dost. Önüme bir çığır geldi, bir ucu var şar içinde. Önüme bir çığır geldi, bir ucu var şar içinde. Aktarlar dükkanını açmış, ne ararsan var içinde. Arifler dükkanını açmış, ne ararsan var içinde. Gir dükkana pazar eyle, her şirindir hezar eyle. Aya güne nazar eyle, ay Muhammed nur içinde, ay Muhammed nur içinde. Ay Ali'dir gün Muhammed, Ali, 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 Ali medet. Ay Ali'dir gün Muhammed, okunan seksen bin ayet. Balıklar deryaya da hasret, çarka döner göl içinde, çarka döner göl içinde. Göl içinde çarka döner, susuzluktan bağrı Gül içinde çarka döner, susuzluktan bağrı yanar. Alemler seyrana da iner, seyir var seyir içinde, seyir var seyir içinde. Kudretten verdi balı, bahanesi oldu arı. Şimdi dinle ahuzarı, Allah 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 Allah. Arı inler bal içinde, arı inler bal içinde. Pir Sultanım ey gaziler, Ali, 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 Ali medet. Pir Sultanım ey gaziler, yürekte yarasızlar, talip ve pirin arzular, bülbül öter gül içinde, bülbül öter gül içinde, bülbül öter gül içinde dost Allah Allah.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzına yüreğine sağ olsun. Her zaman bizimle birlikte. Çok teşekkür ediyoruz. O kocaman bir alkış hak ediyor.
Serdar Aslan türküleriyle bizimle beraber.